Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Babun fi kerahetil huruci min beledin vaka'a bihil vebâ'u firaren minhu ve kerahetil kudûmi aleyh. Bu bab fi kerahetil huruc, yani mekruh olması hakkında, el huruci çıkmanın, min beledin bir memleketten ki vaka fihil vebâ'u, bir şehir, bir köy ki vaka fihil veba, orada veba olmuş, salgın olmuş. Ha, oradan çıkmanın mekruh olması, firaren minhu, ona kaçmak için ha, mekruh olması, mekruh, mekruhtur. Ve kerahetil kudum aleyh, ve üzerine gitmenin de mekruh olması hakkındadır. Yani bir memlekette, bir köyde salgın bir hastalık varsa oraya gitmemek lazım yani ha. Ha bu karantina demektir yani ha. ha bin dört yüz sene evvel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karantinayı bize e, bu şekilde tarif etmişler. Kâle Allahu Teala eynema tekûnû, nerede olursanız olun, yudrikumul mevtu, ölüm size ulaşır. Velev kuntum, velev ki olsanız, fi burucin, buruc, camı burc, husun, kaleler, müşeyyede, yüksek, mahkem, sağlam kalelerde olsanız bile ölüm size ulaşır. Ve kâle Teala ve lâ tulku bi eydikum, atmayın bi eydikum kendinizi ile tehliketi. Ha, canınızı, nefsinizi tehlikeye atmayın. Ha, kendinizi tehlikeye atmayın. Evet. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma enne Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu haraca ile Şam. Ha, Hazreti Ömer Şam'a çıkmış. Ha, orduyla ha, Şam'a sefer düzenlemiş. Hatta izâ kâne bi sergin. Ha, Serg denilen bir yer. Yani Şam'a, Şam'la aralarında mesela bir konak kadar var. Ha, ve, bir ve üç, üç konak kadar, evet. Serg yani daha Şam'a varmadan bir yerde bir yere ulaşmış, yani oraya konaklamış. Laqiyahu umara'ul ecnad. Laqiyahu onunla karşılamış umara'ul umara'ul ecnad, askerlerin emirleri, komutanlar. Askerlerin emirleri, komutanlar. Kimdir bunlar? Askeri komutanlar Ebu Ubeyde bin Cerrah ve ashabu. O ve onun arkadaşları. Onunla karşılaştılar. فَأَخْبَرُوهُ ona haber verdiler Hazreti Ömer'e ennel vebâ'a kad vaka bişşam. Dediler Şam'da veba vakı olmuş. Yani salgın hastalık Şam'a girmiş.
Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma fekâle li Ömer. İbn Abbas da Hazreti Ömer'le beraber. Diyor Ömer, Hazreti Ömer bana dedi, ud'u li, bana çağır el muhacirin el evvelin. O ilk hicret edenler, yani o kıdemli olan muhacirler. Fedeavtu. Onları çağırdım. Festeşarehum, onlarla istişare etti. Yani ne diyorsunuz? Yani Şam'da salgın hastalık var. Girelim mi? Gidelim mi? Ve ahberahum, onlara haber verdi. Zaten söyle işte. Ennel veba veba kad vaka Şam. Şam'da Şam'a veba vakı olmuştur. Salgın olmuştur. Gidelim mi gitmeyelim mi? Fehtelefu. İhtilaf ettiler. Muhacirin evvelin. İhtilaf ettiler. Fekale ba'dum, bazıları dediler. Harecte li emrin. Bir iş için çıktın ki işte yani orduyla çıktın. Yani düşmanla savaşmak için bir iş için çıktın. Ve la nara, ha, biz uygun görmüyoruz. En terciha anhu. O işten geri dönmeni uygun görmüyoruz. Ha. Ve kâle ba'dum, diğer bazıları dediler ma'ake bakiyetun nas ve ashabi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, seninle beraber insanların o mesela arta kalanları, insanların geri kalanları ki bakiyetu ashabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in geri kalanları, ashab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den geri kalanlar var seninle. Yani ve la nara, uygun görmüyoruz en tukdimehum, sen onları e, ikdam etmek, etmen yani götürmen ala hadel veba, bu salgın üzerine onları götürmek götürmeni uygun görmüyoruz. Yani şimdi bu e, sahabe-i kiramları işte kalmış olan sahabeleri şimdi o salgına götürürsen e, onlara bulaşır, o, e, yani vefat ederler. Ondan sonra büyük bir kayıp olur, zarar olur. Evet. Fekale irtefiu anni. Ha, benden uzaklaşın. Yani mesela beni e, yani e, benden uzaklaşın, yani beni tek bırakın yani. Ha. Evet, yani buyurun, yani gidebilirsiniz. Sümme kal ud'u lil ensare. Ha, bana dedi ud'u li, bana çağır ensarları, ensar Medineli ensarları çağır. Tabi bunlar sahabe yani. Fedaavtum, öncekiler de sahabe. Onları çağırdım. Festeşarehum. Onlarla da istişare etti. Feseleku sebilel muhacirin. Yürüdüler sebilel muhacir, muhacirlerin yolunda. Yani onlar da yani vahtelefu kehtilafim. Bunlar da ihtilaf ettiler. Onların ihtilafı gibi. Fekale irtefiu anni. Benden dağılın. Hı? Hı.
Gidebilirsiniz.
Buyur.
Gidebilirsiniz diyor.
Ha, gidebilirsiniz. Aynen. Dağılın, buyurun. Gidebilirsiniz. Sümme kal Ud'u li men kana hahuna min meşyehati Kureyş min muhaciretil feth. Bana dedi ud'u li, bana çağır men kana hahuna, burada olan min meşyehati Kureyş, Kureyşlilerin yaşlı olanları, min muhaciretil feth, Feth Mekke mesela kable feth Mekke hicret etmişler, yani Müslüman olmuşlar, kable feth Mekke hicret etmişler, etmişler. Evet. Fedda'avtum, yani o yaşlı olanları. Onları çağırdım. İbn Abbas diyor. Felem yahtelif aleyhim minhum raculani. Kim ihtilaf etmediler aleyh Hazreti Ömer üzerine minhum, onlardan iki kişi ihtilaf etmedi. Yani onlarla istişare etti. Onların görüşü bir oldu. Fekalu dediler nera, böyle uygun görüyoruz. Görüşümüz budur. En terci'e bin nas. Milleti geri çevirmeni uygun görüyoruz. Ve la tukdimahum. Onları götürmemeni ala hazel veba. Bu vebanın üzerine bu salgın hastalığını götürmemeni söyle uygun görüyoruz. Fenada Ömer radıyallahu anhu finnas. Hazreti Ömer insanların arasında nida etti. Fekal dedi inni musbihun ala zahrin. Ben sabah sabah vakti bineceğim yani sabahleyin yolcuyuz. Ha. Demek o akşam orada kalmışlar. Ha. Sabahleyin yolcuyuz. Yani deveye binip geri döneceğim. Fe esbihu aleyh. Siz de binin. Ha, siz de sabah yolcuyuz. Herkes binsin.
Geri dön.
Fekale hı?
Geri dönün diyor sen. Döneceğim diyor. Asbihu döneceğim.
İnni musbihun ala zahir. İşte yani anlamı o manaya geliyor ama musbihun sabah vakti ala zahirin devenin sırtına, yani deveye bineceğim. Yani ne demek? Yani binip döneceğiz. Yani o döneceğiz ayrı anlaşılıyor. Siz de siz de binin, yani döne, dönmek için binin. Tabii ki o manada yani. Fekale Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anhu ne dedi? Efirane min kaderillah. Yani ettefirru firanen. Enne firru firanen. Allah'ın kaderinden kaçalım. Yani bu kaçmayı Allah'ın kaderi, yani kaderimiz varsa, kaderimizde ne varsa o, o başımıza gelir. Ha, niye kaçalım yani? Allah'ın kaderinden mi kaçalım? Fekale Ömer radıyallahu anhu lev gayruke kâleha ya Eba Ubeyde, ya Eba Ubeyde. Yani eğer senin gayrin söyleseydi, başka söyleseydi, yani ben e, Bu kadar hayret etmezdim yani ha. Yani bu senin söylediğinden acayip kaldım yani. Başkası söyleseydi olabilirdi. Fakat sen söyledin yani bu hiç sana yakışmadı yani ha. Yani ve kâne Ömer yekrahu hilafehu. Hazreti Ömer ha, onu ona muhalefet etmeyi e, ikrah yani yani istemiyordu. Yani o böyle deyince Hazreti Ömer'in biraz yani şeyi kırıldı yani hani ona muhalefet etmek de istemiyor. Ha, onu ne söyle yani şey yapmak da istemiyor ya böyle e, evet yani muhalefet edip işte onu yani saymamaya getir, getirmek istemiyor yani onu da sayıyor. Yani onun görüşünü benimsiyor. Ona mesela ona bir yer veriyor. Yani başkası söyleseydi daha daha iyi olurdu yani. Keşke başkası söyle. Sen bunu söylemeseydin. Naam, evet. Nefirru, biz kaçıyoruz min kaderillah ila kaderillah. Allah'ın kaderinden Allah'ın kaderine. Yani gittiğimiz yerde de yani e, yine Allah'ın kaderi neyse o bizi bulacaktır yani. Ha, şimdi biz kendi elimizden olan tedbirini tedbirimizi yapıyoruz. Yani ilahi takdir e, her halükarda plan, ezeli plan, ezeli takdir neyse o yerine gelecek yani. Gittiğimiz yerde de Allah'ın kaderi olacak. Yani başımıza yani sadece Allah'ın kaderi orada mı olacak? Ha. Yani nefiru min kaderillah ila kaderillah. Evet. Eraite evet yani ahbirni ha bana söyle lev kâne leke ibilun eğer senin bir, bir, bir sürü deven olsa fehebet fehebetet vadiyen he, indiler o develer vadiyen bir, bir vadiye ki lehu udvetani ha, o vadinin iki tarafı var.
İki yamaçlı vardı.
İki yamaçlı bir vadi ha. İhdahuma hasbetun ha, bir tarafı e, bolluk, he, bolluktur e, yani çayır, çimen vel uhra cedbetun diğer tarafı kurak, kuraktır. E, e, çayır, çimen yok. Eleyse in ra'atil hasbete ra'atha bi kaderillah ve in ra'atil cedbete ra'atha bi kaderillah. Değil midir in ra'at gidip otlarsa el hasbete o bol olan otu bol olan yerde otlarsa ra'atha orayı otlamış olur bi kaderillah Allah'ın kaderiyle ve in ra'at otlanırsa el cedbete o kurak yerde yine ra'atha bi kaderillah Allah'ın takdiriyle orada e, e, otlanmış olur. Yani karlı olan yere de gitse o da Allah'ın takdiri, zararlı olan yere de gitse o da Allah'ın takdiri. Ya Allah mesela e, e, takdir etmese oraya gitmezlerdi. Yani o da yani şimdi işte insan bir sürüsü olur. Yani o sürüyü mesela e, iyi yere götürmek. Ha, mümkün mertebe faydalı olan yere götürmek. Zararlı olan yere götürmemek. Sadece zararlı mı Allah'ın kaderidir? Ha, faydalı olan yer de Allah'ın kaderidir yani. Ha. Kal feca'a Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhu. Ha, o sırada Abdurrahman bin Avf hazır değil. Ve kâne mutegayyiben. Ha. O anda gayb, gayb olmuştu. Fi ba'di haceti, bazı ihtiyacı için o da Hazreti Ömer'in safındaydı, beraberdi ama o anda yani o ihtilaf edildiği zaman o hazır değildi. Bazı ihtiyacı için kaybolmuştu. Fekal, o gelince dedi inne indi min hâzâ ilmen. Ya baktı ki millet konuşuyor işte bu konu üzerine. Ya dedi benim yanımda bu konuda ilim var dedi. Benim yani bilgim yüzde yüz bununla ilgili bilgim vardır. Yani kaynağım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mesela hadis yani rivayet ediyor işte. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Yakul diyor İzâ semi'tum işittiğin zaman bihi o salgını bi erdin bir memlekette bir yerde salgını işittiğin zaman felâ takdimu aleyh oraya ikdam etmeyin, oraya girmeyin. Ha, ve izâ vaka bi erdin ha, salgın bir yere vakı oldu ve entum biha siz oradaysanız felâ tahrucu çıkmayın firaren minhu oradan kaçarak. Ha, Hamidallah Teala Ömer radıyallahu anhu. Hazreti Ömer Allah'a hamd etti. Yani ki görüşü onların görüşü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisin görüşüne muvafık olduğu için hamd etti. Ve ensarafe döndü. Muttefakun aleyh vel udvetu canibul vadi. Vadinin bir tarafı, yamacı. Hmm. Lügat olarak geçiyor. Ve an Usame radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ semi'tumut ta'une İzâ semi'tum işittiğinizde taun işte salgın hastalık olmuştur bir erdin bir yerde bir yere taun olduğunu işittiniz felâ tedhulu oraya girmeyin. Ve izâ vaka bir erdin ha, bir memlekete vakı olursa bir yere ve entum fiyâ siz oradaysanız felâ tehrucu minhâ oradan çıkmayın. Muttefakun aleyh. Babun fit taglizi fi tahrimis sihr. Yani sihrin haram kılınmasında bayağı bir ne söyle yani şedid bir vaid vardır. Yani ha, yani e, sert bir ne söyle ağır bir e, Tahrim e, vardır onun hakkında. Kâle Allahu Teala ve mâ kefere Süleymanu, Hazreti Süleyman yani kafir olmadı, yani sihir etmedi. Ha, yani burada demek sihrin, yani onlar diyor bunlar Yahudiler sihir, Hazreti Süleyman sihir yapmış. Hayır. Allah Teala ve mâ kefere, kafir olmadı yani sihir etmedi bak. Velakinne şeyatine keferu. O şeytanlar, cinler kafir oldular. Nasıl? Yuallimûnen nâse sihre bak. İnsanları sihri öğretiyorlar. Demek ki o sihir söyle e, ne küfre gidiyor insan. Sihirle küfre gidiyor. Sihir küfür. Evet. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu <clears throat> an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal İçtenibu sakın es-seb'el mubikat. O yedi şey ki muhlikat, mubikat, yani insanı helak eden o yedi şeyden sakının. Kalu ya Resulallah ve ma hunne? Aleyhisselatü vesselam. Kâle eşşirku billah. Allah'a ortak koşmak. Onlar dedi ve ma hunne? Nedir o yedi şeyler nedir? Kal eşşirku Allah'a ortak koşmak ve sihir sihir yapmak ve katlun nefsi bir nefs öldürmek, bir insan elleti o nefs ki harramallah Allah'ın haram kıldığı şahsi insanı öldürmek illa bil hak, illa bir haktan dolayı işte kasastır veya mesela şer'i bir hududdur, racimdir. Ve eklü riba, bir de riba, faiz yemek. Ve eklu mali yetim, yetim malını yemek. Bir de ve tevelli, arkasını dönmek, yevme zahfi yani kaçmak. Yevme zahfi mesela savaş günü. Yani Müslümanlarla kafirlerin tam birbirine karıştığı savaş zamanında evet. Kaçmak. Bir de ve kasfun en sonundaki yedincisi ve kasfu iftira atmak. El muhsanati iffetli kadınlar, el müminat, müminat, afif, iffetli ve el gafilat haberi yok. Evet. Ona iftira atmak. Zina iftirası neuzubillah. Yani bu büyük günahlardır. Kebair. Evet. Babun finnehi anil musafereti bil mushafi ila biladil kufar. Bizi nehyediyor an musafahatin anil musafereti sefere gitmek bil mushafi mushafla beraber Kur'an Kur'an'ı beraberinde sefere götürme, götürmekten nehyedilmiştir. İla biladil kufar. Sef, kafirlerin memleketine sefere gittiğimizde Kur'an'ı beraber götürmekten nehyediyor. İzâ khife tabi korktu, korkulduğu zaman vuku'uhu Kur'an'ın e, vakı olması fi eydil adu düşmanın eline düşmesinden korkulduğu zaman Kur'an'la beraber ne söyle düşman memleketine gidiyor, kafirlerin memleketine gidiyorsun. E, Bu Kur'an'ın onların eline düşmesi korkusu olduğu halde Kur'an'ı beraber götürmemek lazım. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kal neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yusafere bil Kur'an. Kur'an'la seferle gidilmesini nehyetmiştir ila erdil adu, düşmanın ne söyle memleketine. Çünkü düşman muttefakun aleyh. Yani evet düşman e, kafir, canavardır, vahşidir. Ha, yani görüyoruz işte Avrupa'da Kur'an'ı haşa alıp yırtıyorlar. Kur'an'ın üzerine basıyorlar, yakıyorlar. İşte budur kafir. Kafir bu. Biz İncil'i, Tevrat'ı öyle yapıyor muyuz? Yok. İşte bak. Yani onlar yani kafir işte yani vel kafirine humuz zalimun. Zalimlerin ta kendisidir. Yani kafir dediğin zaman nauzubillah Allah'a saygı yapmayan insanlara da saygısı olmaz. Allah'ın kitabına saygısı olmaz. Ha, onu ne söyle, ona saygısızlık yapar. Bizim de ne söyle canı yani kalbimiz yanar ama elimizden bir şey gelmiyor. Ha, parçalanıyor. Allah da biliyor. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.